Yeah. Manifest, yeah. İstese aşkına köle olurum Tek sözüne kendimi avuturum Ama yok inatla dönüyoruz en başına En başına Hiç elimde yok, yok. hiç elimde yok. yok bir tane Kaçamam olmuyor Tokat yerinde turmuya Sardın mı en başa Düşmem o tuzağa İstiyorum ol boni mektak kaça Buradan Yaktı beni ya Söndür seni o zaman Bu ben şimdi orda. Sorma ne haldeyim. Yeter mi korkma, işte burada kalbimin tek Şimdi duruyorsun bana, yok muydu başka numara Şşş, Çalıyor açamam ama, olmuyor ne uydursam da İçim ürperiyor, seni deli ediyor, sarmıyor hissi kavramıyor Neresinden tutsam bu aşkı her türlü sınıfta kalıyor Hiç elimde yok, yok, hiç elimde yok bir tamam olmuyor. olmuyor Bu kalp yerinde durmuyor Sardın mı en başa Düşmem o tuza İstiyorum <laughs> ol, boni, make like a kaçam Yan beni ya Söndür seni o, o zaman seriyorsan. Düştüm yoluna Bu beni şimdi orada Sorma ne haldeyim Biter mi korkma, işte burada kalbimin tek sahibi. Seni seviyorum, sana ben sana asla. Bu yüzden bu beni sen diyor da. Korkma, be hayal Biter mi korkma, işte burada kalbimin tek sahibi.